Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa korku oyunu geliyor. Ben de fazla bilmiyorum ama sizlerle beraber oynayacağız, bakacağız. Dışarılar gözükmüyor. Açılıyor mu? Açılmıyor. Tamam. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben normalde Brawl Stars videosu çekiyordum. No, nasıl gidiyor? Brawl Stars videosunu yani bir nedenden dolayı çekemiyorum. Bunu çekeceğim. Biraz so- yani bir kaç hafta sonra Brawl Stars videosu çekeceğim. Bir hafta sonra ya da bu hafta da olabilir mi bilmiyorum. O bekleyenlerden özür dilerim kulüpteki. Bu arada kulübümde açıklamada var linki. Bu ne? Bu bir anda kasmaya başladı, yok oldu. Anlamadım. Biraz korkuyorum da arkadaşlar, bağırırsam bir şey demeyin. Ekrana aynı anda dokununca bir şeyler oluyor. Bilgisayarda ne var? Böyle zıplanıyor oduna. Bana şuradan bir Roblox açsanız. Öf, ekran kayıp duruyor. Tek bildiğim şuradan bir renk çıkması da renk de yok. Hmm. Şunlardan bulacağız ki. Diyor welcome, hoş geldiniz diyor. Şurada ayı var, kedi. Ekran bir dursan alınmıyor. Böyle böyle bir şeyler denerim. Hadi ya. Bir tanesi de mi tutmaz? Toplam kaç? doksan dört tane deneme hakkım oluyor. Yani derken girilmiyor. Bu da Poppy Vance bir şey diyor. Şimdi nasıl anlayabilirim? Şuradan bir şeyler var. Ne, buraya girmeyeyim. Korkunç gibi. Ha. Bir şey mi var? Korktum. Uf, kırılmış. Burada da bir şey yok. Burada bir şey var mı? Bakmayarak giriyorum.
Tamam, burada da bir şey yokmuş. Ha, bu kapı açıldı. Doğru. Bunlar kutular. Bunları nasıl aldığımızı bilmiyorum. Bu oyunda arkadaşlar ben de hile açıkta yani fazla kullanmam herhalde. Bir dakika. Şu duvarların içinden geçmemize mi yarıyor? Hayır. Bir dakika. Bu. Şimdi bir şeylerden geçemiyor muyuz? Tamam arkadaşlar, boş verin, biz kapatalım. Şimdi burada kutular falan filan var. Burada o ek-, ekran kayıyor. Korkuyorum bir de kaydığında. Para. Para makinesi. Oyunda şu an oyun hariç her şeye baktık da. Nereden bak bulacağım ben kilidi? Yani böyle oluyordu arkadaşlar. Tam adam gidiyordu. Geldi buradan görüyordu rengi. Şey mi ki mavi sarı kırmızı, mavi sarı kırmızı yapsak. Mavi sarı kırmızı. Mavi sarı hepsine basayım bir. Öf, olmadı bir ya. Öf, bir bulamadım ya. Burada diyor ne? Poppy seninle oynamak istiyor diyor. Şu şifreyi bulamadım. Bir dakika. Ha, tren var da onun rengi olabilir mi ki? Bakayım. Nasıl ya? Ne diyor? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı diyor. Olabilir mi? Olamaz da. Deneyelim. Böyle mi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ah! Açıldı. Oha. Açıldı. Mı? Ne oldu? Korktum. Ne oldu? Playtime diyor. Bu el diyor. Aa. Bu el insan takar diyor. Bu galiba. Böyle diyor arkadaşlar. Kırmızı bir eşya getirmek içinmiş.
Ah. Ay çok kötü. Hmm. Tamam. Ya bir git. Tövbe estağfurullah. İttiririm. Şunu tutamıyor muyum? Tutamıyorum hiçbir şey. Ha bir dakika, ben item yerime bakayım, bir tane yeşil. Bir dakika, şu yeşil kaset taksam. Bir dakika, şurada bir tane daha vardı. Bu. Bir şeyler diyor da. Biz boş verelim. Aa, açılmış. Aa. Değilmiş bu. Bakalım. Şunu getir bana, koş. Bir dakika. Aa, tuttuğumuz şeyi getirmemizi sağlıyor. Tamam. Okey. Anladım. Ne yapayım lan? Gözünü tutarım bak senin. Buradan atla. Atla. Atla sana. Koyunca olacak mı ki? Ha, şimdi buna atacağız. Galip. Oldu mu? Hadi. Açın kapıyı. Hadi. Oo, bu ses ne? Aa, oh, korktum. Bir anda geldi. Aa. Poppy Playtime. Çak beşlik. Çak. Çak kanka. Çak. Yes. Şimdi bunu alacağım. Bana gel. Düştü. Bunu, aa, bunlar kırılabiliyor. Abi abi sinirlenme abi. Abi tamam, gidiyorum. Bu ne? Buna tutabiliyor muyuz? Tamam, bu diğerinde el de lazım. Uf, ama arkadaşlar grafik grafikler çok güzel ya. Benimkinde biraz kasıyor olabilir ama bir dakika, şuna şimdi tam basamadım ha. Ne oldu?
Oldu, ne yapacağız, bekle. Bu düğme ne? Ha, şarkı çalıyor. Ver onu. Ver onu bana ver. Ne oldu? Aldık mı anahtarı? Almışız. Oo. Birazcık korkunç. Birazcık ya. Abi lütfen. Abi. Kaçma bir şey çıkmasın. Video video çekemem bak, felç kalırım. Bir dakika. Bu ne? Aa, burada elle tut, el işareti var. Elle tut diyor burayı galiba. İnşallah şarjım bitmez. Aa, oldu. Aa, ışıklı oldu elim. Şöyle, aa, bu o ne oldu lan? Bir dakika, burada T anten gibi bir şey vardı. Tam tersi yapmayacağız mı? Hı. Bir dakika. Aa, burada bundan var. O ne oldu? Elektriği. Oldu galiba ya. Kaybolmuş. Huge diyor. Huge büyük demektir. Huggy Wuggy. Neredesin? Kaybolmuş. Şarkı çalıyor da yok. Kendisi. Ha, git be. Şarkı git. Ne oluyor? Doluyor ha. Açıldı. O el neydi? Orada bir el vardı abi. Ve orada el vardı, vallahi ben korktum. Ben gitmem oraya. Ben geri dönüyorum. Ben geri dönüyorum. Bana. Ben geri dönüyorum. Üf, oyunun bitmesi lazım da oraya gitmemiz lazım ya. Bir dakika. Şimdi biz biz nereden gitmiştik lan?
Power yeri kapandı. Bir dakika. Buradan gidecektik. Bir dakika. Ne oldu? Bir şey oldu. Bur- Geri kapandı. Bir dakika ya. Oyun oyun gitti. Oyun gitti, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Buraya kadar geldim de. Bu hem yok. Oradan da bir el var. Görüyorsunuz. Gitti. Bu çok korkunç. Bir dakika, orada bir şey geçti gibi geldi. Bunun mesafesi ne kadar? Tamam, gidelim arkadaşlar. Korkanın çocuğu olmaz. Bunu açamıyoruz. Ha. Ha. Oh, oyun sesmiş. Korktum. Bir dakika, şimdi bunun tamir edildiği yer diyor. Girelim bakalım. Burada ne var şimdi? Burada yüze benzer bir şey. Bu ne ya? Çok korkunç. Oyunun sesini biraz kıssam mı diyeceğim de boş verin. Bir dakika, şuna buna. Şimdi burada arkadaşlar çekilecek yer var ama sap kopmuş. Tamir eden de olmamış. Yazık galiba, garibanlar. Şimdi burada yeşil robot. Burada kaset yeri var ama kaset yok. Yukarıya çıkalım, inşallah bir şey olmaz. Burası şeyin galiba yapıldığı yer. Diyeceğim de hiç benzemiyor. Ha, bura tamam. Aa, aldım. Buraya mı takacağız? Böyle. Aa, taktım. İnşallah bir şey çıkmaz. Burada ne? Like brown, like seven diye bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler diyorlar. Bunlar yerleri değişiyor galiba. İşte al.
Şimdi başka nerede ne var? Burada bir delik var. Boş ver. Burada sarı var. Sarı olan gel buraya. Bir ne yeşil kaldı galiba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şeyler yapılıyor. Ha, kırmızı kalmış. Onu da aldık. Ha. Kapıyı da açalım. Böyle açılıyor. Biz ellemiyoruz. Bunu arkadaşlar diğer chapter'larını da çekmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çekmemi istiyorsanız tabi. Şimdi hepsini tak. Oh. Aa, kırmızı eli alacağız. Yeah, kırmızı eli alacağız, oley. Buradan buraya atla. Atlanmıyor. <clears throat> Nereye getirecek? Buraya. Ha, durdu orada. Ha, at, fırlat. Niye fırlatıyorsun? Biz de alabilir miyiz? Aa, aldı. Kırmızı el de geldi. Hmm, bu da böyle çekmek için. Şu ikisini aynı anda tutsak çok güçlü olur mu? Ha, biri tutunca diğeri tutmuyor, tamam. Oynamayalım fazla, bozmayalım. Bunu da buraya tak. İnsan giremez diyor. Ben girerim. Ne insan giremezmiş. Bunu takınca bu da oldu. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Giremez diyorlar. Nereden, buradan mı gireceğiz? Ha, bir dakika, yine burada elektrik şey var. Şuradan çıkılmıyor. Oyunda bazı hatalar var. Ben be beleşe kaçtığım için de boş verin. Buradan böyle mi yapacağız ki? Anlamadım ki tam.
Oldu mu olmadı mı? Bir şey söyleyin. Her yerde insan giremez yasak diyor da. Dur. Dur. Ay, korkuyorum. Ah. Ah, ne oluyor? Ah. Bir şeyler düşüyor. Ay, nereye geldim? Oh. Açıklığa ulaştık sonunda. Aşağı arkadaşlar, bunu bir sonraki bölümde tamamlayalım bari. Biraz korku yaşadık. Bunu bir sonraki bölümde yapalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.